Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kütüb-i Sitte'den Bir-i Mauna Gazvesi hakkında hadis bölümünü okuyoruz. 4257. hadis. Enes radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam Beni Süleym'den bir gruba Beni Amir'e gönderdi. Bir rivayette annem Ümmü Süleym'in kardeşi dayım Haram'ı 70 süvari içerisinde gönderdi. Bir Maun'a vardıkları zaman dayım onlara ben sizden önce gideyim. Eğer bana Resulullah'tan Aleyhisselam tebliğde bulunmam için eman verirlerse tebliğde bulunurum. Eman vermezlerse sizler bana yakın bir yerde bulunmuş olursunuz dedi. Ve ilerledi. Gerçekten dayıma önce eman verdiler. O kendilerine Resulullah Aleyhisselam'dan bahsederken kendilerinden bir adama ima ile işaret ettiler. O da dayıma ansızın mızrak sapladı. Dayım Allahu Ekber, Kabe'nin Rabbine yemin olsun şehitlik kazandım dedi. Sonra dayımın diğer arkadaşlarına yönelip dağa kaçan iki kişi hariç hepsini öldürdüler. Cibril Aleyhisselam Resulullah Aleyhisselam'a onların Rablerine kavuştuğunu, Allah'ın onlardan razı olup onları da razı ettiğini haber verdi. Bu üzerine Aleyhisselam bir ay boyu Arap kabilelerinden Ril, Zekvan, Usayye ve Beni Lihyan'a sabah namazında beddua etti. Evet. Bir Mauna, Mauna kuyusu demektir. Bu olay Hicretin 4. yılında olmuştur. Beni Amir İbni Sa'd'ın başı Ebu Bera İbni Azib İbni Amir İbni Malik Medine'ye girip Resulullah Aleyhisselam bazı şeyler hediye etmiş. Aleyhisselam kabul etmemiş. Ebu Bera ben müşriğin hediyesini kabul etmem demiş. Ona İslam'ı tebliğ etmiş. Fakat Ebu Bera Müslüman olmamış. Fakat senin bu anlattığın emrin güzel. Necid ahalisine bir adam göndersen de insanları emrettiğin şeye çağırsa ümit ederim ki on sana icabet ederler. Yani ben inanmadım ama onlar inanırlar, güzel bir şeye benziyor. Bir davetçi gönder diyor. Resulullah Aleyhisselam da Necid ahalisine göndereceğim kimseler hakkından korkarım. Başına bir şey gelir göndereceğim diyor. Bu arada ben garanti veriyorum. Himaye edeceğim diyor. Şimdi Araplar da müşriklerde söz çok önemli. Söz verdiğimi tutuyorlar. Böyle bir özellikleri var. O garanti verince Ebu Bera Allah Resulü Aleyhisselam da Ashab-ı Suffe'den 70 kişiyi davetçi olarak gönderiyor.
Onlar Beni Amire ile Beni Süleym arasındaki bir yerde bir Maune denen Maune kurusu denen yerde o sırada da Haram İbni Mikdan biraz önce dayım dedi. Resulullah Aleyhisselam'ın mektubunu Amir İbni Tüfeil'e götürüyor. Amir mektubu bile bakmadan Haram radıyallahu anh, bu isim Haram. Harama benziyor bizdeki ama değil. Amir beni Amir'e çağırır fakat Allah Resulü Aleyhisselam mektup gönderiyor, mektubu bakmıyor adam hiç. Fakat Ebu Bera onlara civar himaye verdi diye çağrısını kabul etmezler. Beni Süleym'den Usaye, Rıdan ve Zekvan'ın kabileni çağırır. Onlar icabet ederler. Müslümanların etrafını çevirip öldürürler. Bu katliamdan sadece Kab İbni Zeyd el-Ensar ile Ab İbni Ümeyye el-Damiri kurtulmuş. Ab İbni Ümeyye el-Damiri dönüşte Karka denen yerde Beni Amir'den iki kişiye rastlamış. Bunlar Aleyhisselam'la akaid yapmış iki kişiymiş, yani Müslüman olmuşlar. Ama bunu bilmediği için arkadaşların intikamını almak için onları öldürmüş. Durumu Resulullah Aleyhisselam anlatınca Aleyhisselam onların diyetini ödemiş. Bak karıştı olaylar. Bu durum Resulullah Aleyhisselam'a anlatınca o diyetini ödemiş. Bu hadisenin Yahudi kabilesi Beni Nadir'in sürmesine sebep vermiş. Ondan sonra Aleyhisselam Beni Nadir'i oradan sürmüş. Ve Allah Resulü Aleyhisselam bunlara namazdan sonra beddua ederdi. Velhamdülillah.